Merhaba sevgili dostlar, tekrar sizlerle beraberiz. Bugün sizlerle tekrar e, yeni bir video çekeceğiz. Değişik bir konumuz olacak. Konumuz e, tekstille alakalı. E, benim müzdarip olduğum bir konu. Bir kumaş pantolon alıyorsunuz veyahut da bir kıyafet alıyorsunuz. Bir zaman sonra rengi yıkanmaktan veyahut da güneşten soluyor. İnanın ki marka bile alsanız, yani ucuz ya da pahalı, marka olmuş, çok markasız olmuş çok önemli değil. Bu renk atma e, sorunu bu son yıllarda oldukça fazla. Eskiden bir pantolon alırdınız, yıllarca giyerdiniz, rengi değişmezdi ama ne hikmetse şu son beş on yıldır bir pantolonu altı aydan fazla giyemiyorsunuz, sezonluk olsa dahi. Ben bu üzerimdeki pantolonu yaklaşık üç dört ay öncesi aldım. <clears throat> Marka bir pantolon. Pahalı bir pantolon. Şöyle kalkayım, görürsünüz herhalde. Farkındaysanız pantolon neredeyse siyahtan kahverengiye dönmeye başladı. Ve emin olun ki bu sadece yıkamayla alakalı değildir. Yani güneşten, ne artık bilemiyorum, belki de yıkamadan da bir güneşten bu hale geldi. Şimdi aynı pantolonu almaya kalksanız dört yüz beş yüz lira baktım e, bu markanın ürünlerine. dört yüz beş yüz liradan aşağı pantolon yok. Ne yani, ben her altı ayda bir pantolona beş yüz altı yüz lira para mı vereceğim? Bununla alakalı bir video çekmek istedik ve ben bu siyahı sürekli giymiyordum. Genelde yazları renkli giyiyorum. Gördüğünüz gibi mavi pantolonumun da rengi, diz kısmı renkleri açıldı, beyazladı. Şimdi biz bununla ilgili e, kumaş boyamaya çekeceğiz. E, çok ucuz bir yöntemle pantolonumuzu eski haline getireceğiz. Hatta siyahı siyah renk yapacağız ve bu maviyi griye çevireceğiz. E, bakalım başarılı olabilecek miyiz? Hep beraber bunu e, denemiş olacağız.
Hadi bakalım babacığım.
Evet, gizemli kızımız da yardımcımız da hazır olduğuna göre e, videomuza başlayabiliriz. Kumaş boyalarını biz aldık. Bu kumaş boyalarını herhangi bir aktarcıya, tuhafiyeciye giderseniz, kumaş boyası derseniz alabilirsiniz. İstediğiniz rengi oradan seçebilirsiniz. Yalnız uyarayım. Açık renkleri koyu renk yapabilirsiniz ama koyu renkleri açık yapamazsınız. Yani bu siyah pantolonu açık maviye boyamaya kalkarsanız olmaz, çöp edersiniz. Onun için ben mavi gri boyayabilirim. Koyu bir renk olacağı için. O da olacak mı onu da pek bilmiyoruz, deneyeceğiz. Siyahı siyahtan başka bir renge boyayamam. Ee, boya alırken e, sabitleyiciyi de almayı unutmayın. Bu da sabitleyici. Yani aktara gittiğin zaman ben bir kumaş boyası istiyorum, bir de sabitleyici istiyorum dediğin zaman bunları alabiliyorsanız alabilirsiniz. Ortalama tanesi beş lira, sabitleyici de boyada beş altı lira bir şey. Bölgeden bölgeye değişebilir.
Ee, sabitleyiciyi neden kullanıyoruz? Boyamız akmasın diye. Çünkü pantolonu boyadıktan sonra ister istemez kirlenecek ve yıkayacağız. Yani şöyle düşünelim. Bir e, ahşabı boyadınız. O boyadığınızın ahşabın üzerine ne yaparsınız? Vernik atarsınız. Niye? Çizilmesin, darbelerden korunsun diye. Şimdi biz bunu kolay bir yöntemle yapacağız. Eskiden bunu bizim annelerimiz, babaannelerimiz kazanlarda kaynatarak kaynatarak yapardı. Biz bunu çok basit bir şekilde çamaşır makinesinde çamaşır yıkar gibi yapacağız. Evet. Hep beraber başlayalım mı gizemli kızım?
Evet.
Hadi başlıyoruz o zaman.
Yay.
İlk önce boyamızı hazırlayalım. Bir su bardağı suyu kaynatıyoruz. İçerisine toz boyamızı ekliyoruz. Evet, boyamızı döktük. İyice karıştıralım. Toz boyamızı da iyice eritiyoruz. Evet gizemli kızımız, oluyor mu acaba toz boyamız?
Hı. Evet.
Bakalım şöyle rengine. Aa, siyah gibi gözüküyor ya, değil mi?
Ama genelde bir deneyelim.
Evet, boyamızı iyice erittik. Şimdi içerisine bir çay kaşığı tuz atıyoruz. Evet. Garip gelecek ama yemek yapar gibi bir çay kaşığı tuzu attık. Ne hikmetse biz videolarımızda yemekten vazgeçemiyoruz herhalde. Başlangıç öyle oldu ya. Evet, tuzla boyamızı iyice karıştırıyoruz. Boyamız iyice eridi. Boyamızı bir kenara alalım. Şimdi pantolonumuzu hazırlayacağız. Pantolonumuzu lavaboya alıyoruz. Şimdi pantolonumuzu da iyice ıslatmamız gerekiyor. İyice ıslayalım.
Yalnız pantolon büyük ki arabaya bile sığmadı.
Hmm, sığmadı değil mi? Keşke gizemli kızın pantolonunu yapsaydık. Evet, şöyle bir suyunu sıkalım. Akıtmasın. Pantolonumuzu makineye atalım. Çamaşır makinemize kapağını açalım. Evet, makinemizin içerisine attık. Makinemize pantolondan başka bir e, kıyafeti veya da bez atmıyoruz. Makinemizi kapattık. Sıcaklığımızı doksan dereceye alıyoruz. E, sıkmayı iptal ediyoruz. Bu sizin programınıza göre değişebilir makine. Yani bizim makinenin tuşları bu şekilde. Deterjan kutusunu açıyoruz. Hazırladığımız boyayı çamaşır makinemizin ikinci gözüne atıyoruz. Bu ön yıkama gözü, bu ikinci göz. Sizin makinenizde değişebilir. Onun için dikkat edin. İkinci gözü atıyoruz. Yani ana deterjan gözü diyorlar buna. Buraya boşalttık boyamızı. Evet. Şimdi sabitleyicimizi açıyoruz. Bunu da yumuşatıcı gözü var ya, bu göz. Bu göze boşaltıyoruz.
Hepsi mi?
Evet gizemli kızım, hepsini boşalttık. Şimdi kapağımızı kapatıyoruz ve makinemizi çalıştırıyoruz.
Şu anda makinemiz suyunu almaya başladı. Birazdan e, çalışacak ve pantolonumuzu boyamaya başlayacak. Evet, makinemiz çalışmaya başladı. Şu anda ilk aşamalarındayız. İlk önce zor olanı denedik. Yani mavi pantolonun rengini gri renge çevireceğiz. E, bunda başarılı olabilir miyiz bilmiyorum ama bu biraz zor olacak eminim. İnşallah rengini değiştirebiliriz. Siyahın e, daha kolay olacağını düşünüyoruz. E, bakalım maviden sonra siyaha geçeceğiz. Mavi de bekliyoruz. Acaba gri olacak mı?
Acaba?
Makinemiz yıkama işlemini bitirdi şu anda. Kapağımızı açalım bakalım bizi nasıl bir sürpriz bekliyor. Sepetimizi de alalım. Evet, makineden çıkartalım yavaş yavaş. Evet, gördüğünüz gibi gri bir pantolon yaptık ve şunu özellikle göstermek istiyorum. Bu şimdi boyalar bu naylonları boyayamaz. Ama biz seçtiğimiz gri renk güzel oldu. Üzerine mavi iplerle dikiş oldu. Böyle güzel bir desen oldu ya. Benim hoşuma gitti şu anda bu. Evet. Gördüğünüz gibi pantolonumuzun rengi değişti. Düğmemiz, eski rengimiz buydu. Bakın buradan bakabilirsiniz. Eski rengimiz buydu. Şimdiki rengimiz bu oldu. Bunu şimdi bir kurutacağız. Pantolonu şimdi asalım, bir kurusun. Bakalım hiç leke falan bir şey kalacak mı? Evet, şimdi pantolonumuzu asalım, kurusun. Biz şimdi siyah pantolonumuza geçelim. Mavi pantolonumuzu gri renge çevirmeye başardık. Rengi çok hoşumuza gitti. Onu kuruması için astık. Biz bu arada siyahımıza başlayacağız. Aynı işlemleri tekrar bunda yapıyoruz. Pantolonumuzu ilk önce bir ıslatıyoruz. Şöyle kaba suyunu sıkıyoruz. Ee, makineye atıyoruz. Evet, makinemiz e, su almaya başladı. Suyla beraber tabii ki deterjan yerine boyayı alacak. Makinenin içerisine verecek. Gri renk hoşumuza gitti. Bakalım siyah rengi de başarılı olabilecek miyiz? Gördüğünüz gibi siyah boya makinemizin içerisine ulaştı ve makinemiz e, pantolonları boyatmaya başladı. Bakalım nasıl bir şey çıkacak karşımıza. Evet, makinemiz yıkama işlemini bitirdi. Şimdi kapağını açalım. Pantolonumuzu e, kuruması için astık. Biz bu arada çamaşır makinemizi diğer çamaşırları yıkadığımız zaman e, sıkıntı olmasın diye temizleyeceğiz. Gördüğünüz gibi buralar hep siyah oldu. Göz siyah oldu. Bunu yapmak için de makine temizleyici bu e, sıvılar var. Temizleme sıvısından bezimize biraz alıyoruz. Buraları güzelce silelim. Biraz daha alalım.
Şu içlerini iyice silin ki şu contanın içinde şey kalıyor, bakın. Gördünüz mü? Siyahlıklar. Buraları iyice silelim. Daha sonra çamaşır makinesine beyaz falan attığınız zaman bu siyah boya onlara karışarak çamaşırlarınızı bozabilir. Artan sıvıyı da deterjan gözümüze döküyoruz. Biraz da ön yıkamaya katalım. Tamamını boşaltıyoruz. Ve kapağını kapatıp makinemizi altmış derecede çalıştırıyoruz. Evet sevgili dostlar, gördüğünüz üzere boyama işlemlerimiz bitti. Bu pantolon rengi açık maviydi. Çok güzel bir kurşuni gri renkte e, pantolonumuz oldu. Bunu biz kurşuni griye boyadık. Özellikle daha önceki rengi bakın göstermek istiyorum. Şurada maviydi. E, biz bunu açık maviyi bu renge çevirdik. Bu renk niye boyanmadı? Çünkü boya e, naylon iplikleri boyayamıyor. Pantolonumuzun rengi çok güzel oldu. Yeni pantolon almaktan kurtulduk ve yaklaşık üç yüz dört yüz lira kar ettik. Diğer pantolonları da göstermek istiyorum. Bakın bu siyah pantolonumuz. Gördüğünüz gibi daha önce şu paça kısımlarında sararmalar olmuştu. Tamamıyla o şeyler gitti ve bu pantolonumuzu da kurtardık. Yeni gibi oldu. Bu pantolonumuz kahverengiydi. Bunu da boyadık. Evet. Bu tişörtümüz açık sarıydı. Bunun rengini değiştirdik. Bu tişörtümüzün rengi de resimde gördüğünüz gibi sarı bir tişörttü. Bunu da renkleri göstermek için boyadık ve indigo mu diyorlar artık, lacivert mi bir rengimiz oldu. İlave olarak bu eteği de boyadık. Evet, bu etek de gri renkteydi. Ve bu eteğimizin de rengi gördüğünüz gibi çok güzel bir renk elde ettik. Gördüğünüz gibi solmuş, deforme olmuş e, elbiselerinizi atmanıza gerek yok. Yenisini yenini almanıza gerek yok. Bunları boyayla çok kolayca yeni hale getirebilirsiniz ve uzun yıllar kullanmaya devam edebilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz lütfen like atmayı unutmayın. Ee, kanalımıza abone olun. Şu anda ekrana çıkan kırmızı yuvarlak bir simge var ya, hadi yapalım. Ona tıklarsanız kanalımıza abone olabilirsiniz. Hoşça kalın, bizi takipte kalın.